Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik portakal kabuğu reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Daha önce kanalımda farklı şekilde hazırladığım portakal kabuğu reçeli tarifim var. Eğer isterseniz kanalımda tarifine ulaşabilirsiniz. Şimdi ben sizlere pratik olarak portakal kabuğu reçeli nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Tarifini sizlerle paylaşacağım. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 3 tane büyük boy portakal kullanıyorum. Kalın kabuklu portakallardan tercih ettim. Turuncu kısmını rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Sadece turuncu kısmını rendeleyin. Beyaz kısma geçmeden turuncu kısmını rendeledim. Baş ve dip kısımlarını kesiyorum. Bıçakla çizikler atarak portakal kabuklarını soyup çıkartıyorum. Bu şekilde kalın kabuklu portakallardan kullanırsanız reçeliniz çok güzel olacaktır. Kabukları soydum. İnce ince doğrayacağım. İkiye böldüm ve kare kare kesiyorum. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben kare kare kestim. İsterseniz ince uzun olacak şekilde de kesebilirsiniz. Bütün portakal kabuklarını hazırladım. Kaseyle ölçüyorum. Bu ölçüye göre de şekerimi ayarlayacağım. Böyle küçük bir kaseyle 2 kase kabuk çıktı. Üzerine soğuk su aldım. Kapağını kapattım. 24 saat bekleteceğim. Ara ara da suyunu değiştirdim. Ertesi günü suyunu süzdüm. Temiz su aldım. Ocağa aldım. Kaynatıyorum. 5-10 dakika kadar kaynatıp suyunu süzüyorum. Tekrar temiz su aldım, ocağa aldım ve tekrar kaynatma işlemi uyguluyorum. Bu işlemi 3 defa uyguladım. Portakal kabuklarınızın acısı çıkana kadar bu işlemi uygulayabilirsiniz. Ben acısının çıkıp çıkmadığına baktım. Benim portakal kabuklarımın 3 defada acısı çıktı. Kullandığım kase ölçüsüyle 2 kase toz şeker, 2 su bardağı da portakal suyu ekledim. Ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yarım çay kaşığı limon tuzu ekledim. 1 çay kaşığı da tereyağı ekliyorum. Köpüklenip taşmaması için. Yaklaşık 25 dakika orta ateşte kaynadı. 25 dakikanın sonunda 1 yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Karıştırıyorum. Kıvamına bakacağım. Yeterince koyulaştı.
Kıvamına bakmak için bir tabağın üzerine 2 yemek kaşığı reçelin suyundan aldım. Soğuduktan sonra kıvamına bakıyorum. Kıvamı olmuş. Toplamda 30 dakikada reçelimiz hazır oldu. Ocağı kapattım, ben bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Portakal kabuğu reçelimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.